Bitmez sanmıştım şu gençliği. Meğer hayat su gibi akarmış. Yakmaz sanırdım sinemi. Meğer bir acı söz yakarmış. Kimler gelip geçti şu fani dünyada? Ağlasam, sızlasam geri gelir mi? Bin kez ah etsem de ne fayda? Toprak aldığını geri verir mi? Düşünür dururum, düşerim derde. Anam, baban, söyle kardeşin nerede? Bekler durursun veda ettiğin yerde. Zalımsın be hayat, zalımsın. Elbet son bulacak senin de ömrün. Saracaklar beyaz bir kefene. Malı, mülkün, her şey yalan. Düşeceksin inan kendi derdine. Düşeceksin inan kendi derdine.